Herkese merhabalar. Ee, L G S Fen Bilimleri konularından basınç konusuyla dersimizi işlemeye başlıyoruz. Basınç konusundan başlamamın nedeni şu: öğrencilerimiz e, zorlandığı konuları bana bildirdiler. Basınç konusu o konulardan bir tanesiydi ve ben de basınçtan başlamaya karar verdim. Şimdi başlayalım. Basınç. İlk, ilk şeyimiz, ilk konumuz katı basıncı, tamam mı? Katı basıncı. Katı basıncı demek ne demek? Önce bunu bir idrak edelim. Günlük hayatla da bağlayalım ki aklımıza iyice otursun. Şimdi katı basıncı dediğimizde adı üzerinde katıların yaptığı baskı demek. Yani katı maddelerin birbirlerine temas ettiği zaman ya da katı bir maddenin bir maddeye temas ettiği zaman orada oluşturduğu baskı demek. Bu baskıya biz ne diyoruz? Katı basıncı diyoruz. Şey, katı basıncının birimi Pascal. Daha doğrusu basıncın birimi Pascal. Ne ile gösterilir? P ile gösterilir. Tamam mı? Büyük P. Şimdi bunun bağlı olduğu nicelikleri de belirteceğim. Bağlı olduğu niceliklerden bir tanesi ağırlık. Tamam mı? Ağırlık. Ağırlığı burada formülde göstereceğimiz zaman G olarak gösteriyoruz. Hmm, ağırlığın birimi ne peki? Newton. Newton. İkinci bağlı olduğu faktör temas yüzeyi. Temas yüzeyi. Bunu da S ile gösteriyoruz. Birimini metrekare. Tamam mı? Bunu gösterdikten sonra katı basıncının işte nelere bağlı olarak değiştiğini işlemeye başlayalım. Katı basıncı P K diyelim. Katı basıncı olduğunu göstermek için G bölü S olur. Tamam mı? G bölü S. Şimdi katı basıncı ilk olarak ağırlığa bağlıdır. Yani ağırlığımız artarsa basıncımız artar. Gördüğünüz gibi şöyle birbirlerini görecek şekildeler formülde, değil mi? Birbirlerini görecek şekilde oldukları zaman bir artarsa bir de azalıyor. Ama çapraz bir şekilde olursa, çapraz bir şekilde olursa ters orantı oluyor. P, G'ye bağlı olarak nasıl değişecekmiş? Doğru orantılı olarak değişecekmiş. Yani ağırlığımız artarsa katı basıncımız artacak. Ağırlığımız azalırsa katı basıncımız azalacak. Tamam mı? Birinci faktörümüz buydu. Hemen bunu yıldız olarak yazalım. Siz de isterseniz not alın. Ağırlık artarsa katı basıncı katı basıncı artar. Tam tersi de doğrudur. Yani azalırsa katı basıncı da azalır. Tamam mı? İkinci, ikinci niceliğimiz ne? Ee, dediğim gibi temas yüzeyi. Şimdi temas yüzeyini arttırırsak ters orantılı oldukları için, birbirlerini çaprazdan gördükleri için Temas yüzeyi artarsa katı basıncımız azalır. Temas yüzeyi azalırsa katı basıncımız artar. Bunu farklı bir renkle göstereyim hatta. Kafanız karışmasın. Ne demiştik? Temas yüzeyi artarsa katı basıncımız artar. Şey, pardon, çok pardon. Temas yüzeyi artarsa katı basıncımız azalır. Temas yüzeyi azalırsa katı basıncımız artar. Şunu da şuraya yıldız olarak yazayım. Temas yüzeyi artarsa artarsa katı basıncı azalır. Ters orantı. Parantez içinde ters orantı diyelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben size şekil şekil üzerinde göstereceğim. Şimdi iki tane madde çizelim buraya. Şurası bir masa olsun, tamam mı? Şurada bir masa var. Hmm, üzerine bloklar koyalım. Şöyle şu ilk koyacağımız blok olsun. Bunun ağırlığı Newton olsun. Ağırlığı yüz Newton. Bunun temas yüzeyi ne olsun? Temas yüzeyi on santim olsun. Yani şu cisimle cisimle ee, şey arasında, küpümüz arasında, daha doğrusu maddemizle cisim arasındaki temas edilen bölge temas yüzeyimiz oluyor. Yani S oluyor burası, tamam mı? S. Şura ne oluyordu? G. Tamam mı? Diğer maddemizi de çizelim. Onu da <laughs> maviyle çizeyim. Hmm, o da şöyle bir madde olsun. Şöyle üçgene benzer bir madde çizeyim. Üçgene benzer bir madde çizeyim. Temas yüzeyimiz gene şuraya on santim demişiz. Şuraya da on santim diyelim. Temas yüzeyimiz on santim. Ağırlığımız kaç olsun? Üçgen zaten şeye göre, kareye göre, dikdörtgene göre biraz daha küçük göründüğünü ve daha hafif olduğunu göstermek için bu şekilde çizdim. elli Newton olsun. Bu ne oldu? G'miz oldu. on santim ne oldu? S'miz oldu. Tamam mı? Peki ne demiştik? Ağırlık artarsa basınç artar. Ağırlık azalırsa basınç azalır. Ama şartımız şu. Temas yüzeyinin sabit olduğu durumlarda. Şimdi iki maddeyi kıyasladığımız zaman şu maddeye, şu maddeye ne diyelim? X maddesi diyelim. Şu maddeye de Y maddesi diyelim. İki maddenin katı basıncını kıyaslayacağımız zaman şuraya koyayım. İki maddenin katı basıncını kıyaslayacağımız zaman ne diyorduk biz? Katı basıncı P eşittir G bölü S. Tamam mı? Şimdi şeyden başlayalım. X'ten başlayalım.
P X yani X için yapalım bunu biz. P X diyelim. X için yapalım. X'in şeyi ne? G'si ne? Bak şuraya yazmışım. yüz Newton. Tamam mı? yüz Newton. Peki S'si ne? Şurada göstermişim. on santimetre. on santimetre. Tamam mı? Ee, bunları birbirine böldüğümüz zaman sıfırlar birbirini götürür. Cevabımız ne olur? on Pascal. Hani on P desek daha iyi olur. Yani P ile gösterdiğimiz için on P olur. P X'imiz kaç? on P. P Y'yi bulalım. P Y. Yani Y'nin katı basıncını bulalım. Gene P eşittir G bölü S'den yola çıkıyoruz. G'miz ne burada? elli. Şeyimiz ne? S'miz ne? on. elli bölü ondan beş Pascal çıkar değil mi? beş Pascal. Ya tam birimini göstereyim ya. Yanlış olmasın şimdi. Lisede de lazım olacak bu birimler size zaten. O yüzden birimlerini de göstermekte fayda var. Evet, gördüğünüz gibi e, temas yüzeyleri sabit kaldığı sürece ağırlık azalırsa basınç azaldı. Ağırlık yarıya indi, basınç yarıya indi. Tamam. Şimdi gelelim diğer faktörümüze. Diğer faktörümüz ne oluyordu? Diğer faktörümüz ne oluyordu? Evet. Aynen öyle. Diğer faktörümüz temas yüzeyi. Cismin maddeye temas ettiği yüzey. Gene bir tane şekil çizelim burada. Gene bir masa üzerine iki tane cisim koyacağım böyle. İlk cismimiz ne olsun? İki tane tuğla koyayım ben ya. İki tane tuğla koyacağım, tamam mı? Hatta bir dakika. Üç tane koyayım. Evet, üç tane tuğla koydum. Üç tane tuğla. Tamam mı? Her bir tuğlanın ağırlığı on Newton olursa, tam düzgün çizeyim. Her bir tuğlanın ağırlığı on Newton olursa bir, iki, üçten otuz Newton ağırlığımız olur değil mi burada? Temas yüzeyine, temas yüzeyine burada ne diyelim? Bir tuğlanın temas yüzeyi, yani şu köşesi beş santim olsun, tamam mı? beş santim. beş olsun burası. Gene yanına bir de şöyle üç tane tuğla koyayım. üç tane tuğla koyuyorum buraya gene. Evet. Her bir tuğla ne kadardı? Hmm, bu, bu tuğlalar özdeş bu arada. Farklı renkle çizmemin nedeni e, iki farklı cisim olduğunu göstermek için de. Tuğlalar özdeş. E, üç tane tuğla otuz Newton'sa burada da üç tane tuğla olduğu için gene ağırlığımız kaç olacak? otuz Newton olacak. Şimdi bir tuğlanın bir köşesi kare olduğu için beş ise şurası da beş olmaz mı? Şurası da beş olur. Toplamda kaç olur? Burası e, şuraya yazayım. on olur. Tamam mı? on santimetre.
Şöyle temas ettiği bütün bölge on santimetre, tamam mı? Şimdi yazalım. Hmm, ama gene isim vermemiz lazım. Şu cisme biz K diyelim. K cismi, şuna da L cismi diyelim. Şimdi P K'yı yazıyoruz. P K, K'nın katı basıncı. Neydi katı basıncı? Nelere bağlıydı? Tekrar hatırlayalım. G bölü S. Yani ağırlık bölü temas yüzeyi. Tamam mı? Burada yazalım. Ağırlığımız kaç? otuz Newton. otuz Newton. Temas yüzeyimiz kaç? beş. Basıncımız kaç çıktı otuz bölü beşten? otuz bölü beşten altı Pascal çıktı değil mi? altı Pascal çıktı. P L'yi yazalım. Bu da farklı renkli olsun. P L'yi yani L'nin basıncını yazalım. Ağırlığımız kaç? Gene ağırlıktan gidiyoruz. Ağırlığımız kaç? otuz Newton. otuz Newton. Şeyimiz kaç? Ee, temas yüzeyimiz on. Temas yüzeyi on. Sıfırlar birbirini götürdü. üç bölü bir kaç olur? üç olur. Buranın basıncı ne oldu? üç. Şimdi gördüğünüz üzere ağırlıklar sabit iken, ağırlıklar sabit iken yani otuza otuz iken e, temas yüzeyi beşten ona çıkarılmış. Temas yüzeyi iki katına çıkarılmış. Peki basınç ne olmuş? Yarıya düşmüş. Tamam mı? Temas yüzeyi iki katına çıkarıldığı için ağırlıklar sabit olduğu durumda basınç yarıya düştü. Temas yüzeyi şuradan şuraya gelirsek mesela yarıya düştüğünü varsayalım. Basınç iki katına çıkmış oluyor, tamam mı? O zaman ne diyoruz biz? Temas yüzeyi artarsa katı basıncı azalır, yani ters orantı var. Tamam mı? Bu, bu kadardı. Günlük hayatta bunlara verebileceğimiz bazı örnekler de var. Mesela onlardan da bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz ki karlı havalarda arabaların lastiklerine zincir takarız. Zincir takmamızın nedeni ne olabilir sizce? Evet, iki saniye bekliyorum. Yorumlara bir yazın bunu. Ne olabilir? Aynen öyle. Zincir takmamızın tek nedeni temas yüzeyini düşürmek. Ne dedik? Temas yüzeyi düşürülürse basınç artar. Basıncı arttırmak istiyoruz biz zinciri taktığımız zaman, değil mi? Basıncı neden arttırmak istiyoruz? Kara daha iyi basınç uygulasın ki daha iyi saplasın ve bu, ve bu sayede lastikler dönmeye daha meyilli olsun ki kazalardan, kaymalardan, yani arabanın kaymasından, kaza yapmasından kurtulabilelim. Bir de e, kar üzerinde yürüyen, yürüyen işte şeyler olur, e, insanlar olur. Bu genellikle dağcılar falan e, yüksek zirvelere tırmandıkları zaman ne giyiyorlar ayaklarına? Şöyle geniş tabanlı paletler giyiyorlar, değil mi? Geniş tabanlı paletler giyiyorlar. Onun amacı ne? Temas yüzeyini arttırmak. Neden temas yüzeyi arttırıyorlar? Basıncı, evet, azaltmak için. Temas yüzeyi artarsa basınç Azalır. Değil mi? Doğru mudur? Doğrudur. Peki neden basıncı azaltmaya çalışıyorlar? Zincir, yani lastik zincirinin olduğunun tam tersini düşüneceksiniz. E, lastiklere zincir takıyorduk ki basınç artsın ki kara lastikler iyi gömülsün. Burada da kara gömülmemek için temas yüzeyini arttırıyoruz. Yani yürürken kara batmamak için ya da daha az batmak için temas yüzeyini arttırmış oluyoruz. Temas yüzeyini arttırırsak amacımız da zaten basıncı azaltmaktı. Basıncı da azaltmış oluruz. Evet, katı basıncı bu kadardı. Sıvı basıncıyla devam edelim.